Evet, Necati'nin pazar kahvaltısına hazır mısınız? Haşlamaları haşladım, gözlemeleri gözledim.
Peyamileri de peyamiler misin? Uyuyakalmış.
Siz beklemeyin, başlayın. Ben haftaya pazarki kahvaltıya yetişirim. Yaşlı horlaması.
Keşke masada uyumasaydın ama neyse. Malzemeleri korkutmuşsun.
Ee, fındık kreması yok.
Nasıl yok? Masaya baktın mı?
Yok, masaya bakmak aklıma gelmedi. Onun yerine babamın yastık kılıfına baktım.
Yedek fındık kreması oradaydı.
O yüzden mi her gece fındık kokusuyla uyuyorum? Necati oraya buraya yiyecek saklamayı bırak sincap gibi.
O zaman atletinin içine hiç bakma istersen.
İyi de fındık kremasız pazar kahvaltısı olmaz ki.
Cumasız da cumartesi olmaz. Çünkü cumartesi cuma ertesi demek. Ya da kahvesiz de kahvaltı olmaz. Çünkü kahvaltı kahve altı demek. Ama konumuzla hiç alakası yok.
Sakin ol Necati abi. Markete geldik, alacağız işte fındık kremasını.
Hem kese kağıdını niye öpüyorsun? İçine nefes alman lazım.
Heyecandan nefesim kesildi. Acil oksijen takviyesi yapıyorum.
Öpsijen mi? Oksijen o. Neyse, affedersin fındık.
Fındık kremaları ikinci reyonda. Hop! Ben de ikinci reyondayım.
İndirime girdiysen alıyorum bir iki kilo. Butun mu iyi, antrikotun mu?
Ee, e, hani fındık...
Fındık kreması kalmadı ki. Çünkü fındık kıtlığı var.
Fındık kıtlığı kreması nasıl? Lezzetli mi?
Konuşmayayım konuşmayayım diyorum ama dayanamadım. İzin verirseniz bağırarak kaçacağım.
Necati abi fındık kalmamış yani. Kremasını da yapamıyorlar o yüzden.
Ben bu işin peşini bırakmam yalnız.
Ama keşke benim peşimi bıraksan.
İlk defa yürüyen sucuk görüyorum. Nereye gittiğini merak ettim.
Ben de çok konuşan fil görüyorum. Onu ne yapacağız?
Eyvah! Abisi geldi. Çarşı pazar karıştı. Kaçın!
Necati abi nereye gidiyoruz?
Şşt! Necati abiniz avcı koklayıcı bir hayvan. Koklayarak her şeyin izini sürebilir.
Ya, ya, hey, sınıf sınıf sınıf. Hey, sen fındık yemişsin. Çabuk anlat.
Ee, ne, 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 ne diyorsun Necati? O bir ay önceydi.
Vay! Ben bir ay önce ne yedim tahmin et hadi. Brokoli çorbası. Tahminini bekleyemedim çünkü çok güzeldi.
Sen fındık satan tezgahın yanından geçerken anneni arayıp ağlayarak gününü anlatmışsın.
İyice saçmaladı.
Bilemedin.
Demiştim.
Teyzemi aramıştım. <laughs>
Bu böyle olmayacak. Sorunun kaynağını koklamalıyım.
Eyvah! Sessiz sakin bir çocuk olduğum için yine sorunu bizden bilecekler. Kaç kumpir kaç. Ay!
Bir fındık kreması için Karadeniz'deki fındık bahçelerine kadar gelmek zorunda mıydık?
Aşk olsun Şakir. Geçen gün sırf canın erik istedi diye uzaylılarla savaşmadık mı?
Ee, yo, savaşmadık.
Ama savaşsak süper olurdu. Biraz maceraya bırak kendini.
Bakın bakın, yerler hep fındık kabuğu. Sanki biri tüm fındıkları toplayıp yemiş.
Aa, burada bir ayak izi var.
E, şurada bir tane daha. Üç, dört, beş, altı, toplamda kırk ayak izi var. Sanırım bir kırk ayak tüm fındıkları yemiş.
Ya da iki ayaklı biri şu yöne yürümüş. Hadi izleri takip edelim.
Kırk ayakların da ayakkabılarını bağlamaları amma uzun sürüyordur. Kesin cırt cırtlı giyiyorlar. <laughs>
Hı? Biri yağ lambasını düşürmüş.
Bu aynı masallardaki lambalara benziyor. İçindeki sihirli varlığı çıkarmak için bezle silmemiz lazım.
Silmeye gerek yok. Ben sihirli sözcükleri biliyorum. Lambada lumba, kumbada cumba.
Benim daha iyi bir fikrim var. Merhaba arkadaşlar. Bugün kutu açılışı yapacağız. Ha, hu, ya, ya.
Hoppa! Aa, lambadan fındık kıran çıktı.
Beni lambadan çıkardın. Dile benden ne dilersen.
Daha fazla bulut hakkı. E, yok, affedersin. Daha hızlı dilek hakkı. E, bu da olmadı.
Fındık kreması istiyoruz tabii ki.
Hmm. Buradaki Sincap Krallığı tüm fındık işlerini toplayıp krallıklarına saklıyorlar. Dünyanın en büyük fındığını da kaçırdılar. Eğer o fındığı geri almama yardım ederseniz size en lezzetli kremayı yapabilirim.
Bir dakika. Yalan söylemediğini nereden anlayacağız? Çabuk söyle. iki artı iki kaç eder?
Dört eder.
Tamam, doğru söylüyor. Devam edebiliriz.
Nerede bu krallık, göster bakalım.
Beni takip edin. Sincap Krallığı'na! Aa!
Mama Macera Show.
He? Bir dakika. Hangi ağaçtı?
Yeşil yapraklı olan!
Sağ ol Necati, çok yardımcı oldun. Neyse, şu küçük ağacı seçtim. Çünkü çarpıp yere düşersem çok acıtmazmış gibi görünüyor. Ah! Oh, yanılmışım.
Ha? Sessiz olun. İleride sincap askerler var. Ne yapacağız?
Ay ne tatlı. Bir tanesini eve alalım mı Necati abi? Ne olur ne olur.
Olmaz. Evcil sincaplar mutfak lavabosunda duş alıp etrafı ıslatıyor. Hiç mi komik video izlemiyorsun?
Şşt! Hadi içlerine karışalım yoksa yakalanacağız. Ee, merhaba. Siz nerenin sincabısınız?
Bir dakika, dilimizi biliyorlar mı ki? Keşke sincapların ne dediğini öğrenseydik önce.
Haklısın galiba. Kikirikiki.
Sin sin sincap cap cap. Sincap sincap pas pas pas.
Abi ne diyorlar anlamıyorum ama çok ikna edici konuşuyorlar. Hiç karışmayalım en iyisi bunlara.
Al işte, maceradan geri kaldım. Hadi kardeşim sen de ne uzun sürdü bir kapıyı açman. Gerçi doğru ağaç mı onu da bilmiyorum ki.
Abi çilingirim de bir yere kadar. Sihirli kapıları açması kolay değil ki.
Al işte, yanlış ağaç. Kutup ayısı kardeş, Sincap Krallığı nerede? Zırleleme bana. Bak kapatırım kapıyı.
Dev fındığı kesin kasaya koymuşlardır. Gizli kasayı bulmamız lazım.
Heh, şu kadına soralım. Ee, affedersiniz, gizli kasa nerede acaba?
Ee, orada.
Ha? Ee, hani göremiyorum gizli kasayı.
Pardon, görünmez kasa dediniz sandım. Görünmez sincaplar, görünmez havuçları oraya sakladı. Ama koyduğumuz yeri bulamıyoruz.
Görünmez dedemi kaybettim. Dede! Ses ver dede!
Heh, işte kocaman gizli bir kasa tabelası.
Bu sincaplar ya çok iyi niyetli ya da bir tuzağa doğru çekiliyoruz.
Ben çoktan tuzağa çekildim.
Filsu, sen daha tuzağa yakalanmak için çok küçüksün. İn de ben yakalanayım senin yerine.
İşte kasa burada. Ee, nasıl açacağız peki?
Çevir, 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 çevir. Hıyya!
Kapıyı çalalım, belki açan olur. Uhu, kimse yok mu?
Ha? Kim var orada?
Benim ben.
Ha, doğru söylemişsin. Gerçekten sensin.
Evet, ben benim. Sen de sensin. Peki bu kim?
Beni küçükken hep sepette gezdirirlerdi. Alışkanlık işte.
Yeni sildim etrafı, üstüne basmayın. Gireceksiniz, ayakkabılarınızı çıkarıp girin.
Ayakkabıları çıkarmak çok zor. Kemiklerime bağlı. Animatörleri ürkütme. Ben şöylece giriyorum yere basmadan. Oo, işte dev fındık burada. Acaba bunu yiyecek de bir sincap da var mıdır?
Ha? Fındık kırana mesaj geldi galiba. Titreşime girdi.
Arkasına melodi yapayım da biri ararsa duysun.
Ha? Siz ne yaptınız?
İyilik, sen ne yaptın?
Bu fındık kıranı zar zor lambaya hapsetmiştik.
Biz de zar zor çıkardık, inanır mısın? Remzi saçma sapan sihirli sözcükler söyledi ama ben de dedim ki biraz daha zekice çözümler bulmalısın. Kendisi biraz şapşaldır da. Bu arada nerede bizim şapşal?
Anlamıyorsunuz. Fındık kıran kış için sakladığımız fındıkları kırıp kırıp yiyor. O kötü biri. Ya, bizi kandırmış. Bu da benim kandırılmış suratım.
Ama en çok Necati abiyi kandırmış. Çünkü o hala anlamadı.
Demek kıtlığın sebebi sen misin fındık kıran? Aa, gitmiş.
Tamam, diziye sonradan girdin ama adımı da öğren artık. Ben Necati, fındık kıran değil, Necati.
Necati Bey, girişi kapatıyorsunuz. Aracınızı lütfen pistten çekin.
Tabii, bir dakika.
Nasıl olmuş ses efekti? Geri vites sensörü taktırdım.
Pekala, bu sonuncu. Üç buçuk metre çap, iki yüz elli kilo. Hobiler durmak. En sevdiği yemek toprak. İşte ormandaki tüm ağaçların listesini çıkardım. Yüzde onu kozalakla top oynamayı seviyor, yarısından fazlasının üstünden kartal kalkınca dal sarkıyor. Yani hesaplamalarıma göre Sincap Krallığı'na geçiş sadece ve sadece yüz on yedi numaralı ağaçtan olabilir. Hmm, pekala. Bekle beni Sincap Krallığı. Ay, soğukmuş yalnız. Önce ayak uçlarımı sokayım da girince alışırım. Eyvah! Sıkıştım. Pişt, pişt. Kozalaklı ağaç yardım etsene. Ah! Oh! Dur vazgeçtim, dur.
Çok hızlı.
Ama ben daha hızlıyım. Hıya!
Tamam da bu ne işimize yarayacak?
Dur artık fındık kıran. Bu şekilde kaçamazsın.
O zaman şu şekilde kaçarım.
Onun sihirli bir fındık kıran olduğunu unutmayın.
Bakın bu da var. <laughs> İsterseniz şu da var.
Ya ben de sıcak hava balonuna binmek istiyorum.
Oldu bil.
Böyle sihirli kahraman olmaz olsun.
Dur artık.
İmdat!
Hmm, konuşan ayaklar. Hala sıcak. Sahibi çok uzaklaşmış olamaz.
Ay! Oh! Oh! Eh yeter! Sihirli Sincap Krallığı gücü!
Etrafı sarıldı. Remzi de sana sarıldı. Ama niye bilmiyorum.
Çabuk teslim ol. Yoksa Necati abim seni sihirli lambaya geri hapseder.
Evet, dediklerimi yap. Eller havaya, popolar dışarı. Şimdi penguen dansı. Yip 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 yip.
Necati abi.
Uhu, bak burada ne var?
Oh, fındık kreması.
Necati abinin gözleri yanarlı dönerli oldu. Bu iyiye işaret değil.
Sakın lambayı bırakma.
Necati kendini de bırakma. Sen çok gençsin. Daha oyun parkına gidecektik. <laughs>
Ben otuz sekiz yaşındayım Remziciğim. Ayrıca fındık kreması istiyorum, tamam mı?
Ben de kışlık dev fındığımızı geri istiyorum.
Ben de sihirli lambayı istiyorum.
Tamam o zaman. Herkes de herkesin istediği bir şey var. Şimdi ışıkları kapatıp açacağız ve filmlerdeki gibi hemen takas edeceğiz, tamam mı? Şimdi. Bir daha, bir daha.
Böyle hiç olmadı. Ama benim her şeyi çözecek bir fikrim var. Siz rahat olun.
Biz de bir rahat olalım. Necati'nin göbeği amma büyükmüş.
Göbeğime iyi bak Remzi. Günde yedi öğün mama yer ve sinirlendirirsen ısırır.
Pekala. Al bu senin dev fındığın. Fındık kıran sen de gel şurada dur. Bir daha buradaki fındıkları yemeyeceksin, tamam mı?
Ben nereye geçeyim?
E, tamam, sen de lambayı al ve baba koltuğuna geç.
Ya ben de uçaklardaki gibi acil çıkış koltuğu istiyorum.
Acil çıkış yok burada Necati.
Sen öyle san.
Ben bu bölüme uçmaya gelmişim. Ha!
E ben ne olacağım? Fındık istiyorum ben, fındık.
Aa, fındık kreması kavanozları.
Evet, görünüşe göre artık birileri tüm fındıkları bitirmiyor. Böylece kreması yapılabiliyor.
İşte sorunun kaynağı fındık.
Bu bir fındık kıran ve manav olarak işe girecek demek.
E, evet ama...
Ama maaşını fındık olarak istiyorsun. Anlaştık.
Ee, o zaman sorun çözüldü.
Evet, sorun çözüldü ve bölüm bitti. Hadi ak jenerik ak.
Hı? Önlüğüm kirlenmiş. Üstüne biraz tuz dökeyim, sonra çamaşır makinesine atarım.
<coughs> Abi dökmesene şu tuzu. İçim kurudu.
Ha? Neler oluyor? Sen kimsin?
Ben Rıfkı. Leke Rıfkı. Bayağıdır önlüğünde yaşıyorum. Ama şimdi gidiyorum. Kendine iyi bak.
Konuşan leke. Yine hayal görmeye başladım herhalde. Biraz uyusam iyi olacak. Ama önce şu yaptığım son cihazı test edelim. Asistan!
Bilim çocuğu Canan iş başında.
Tamam tamam, heyecan yapma hemen. Bana kumandayı getir.
Hemen.
Şimdi hava durumuna geçelim. Bugün yer yer karla karışık, yer yerde karma karışık saçma sapan yağmur bekleniyor. Balkanlardan gelen soğuk hava dalgası ise bu sefer arabayla gelecek.
Bu nasıl hava durumu? Ayrıca bu kumandayı değil, yeni icat ettiğimiz kumandayı istiyorum.
Ha? E, doğru, affedersin. Ah, işte burada.
Hadi dışarı çıkıp test edelim.
Bir son dakika haberi elimize ulaştı. Bugün hava salçalı bulutlu olacakmış.
Hazır mısın?
Hazırım kaptan. Ee, affedersin, hazırım profesör.
Ha? İşe yaradı. Nanobotlarla su buharını karıştırıp hareket edebilen bir bulut yaptık. <laughs>
Yaşasın! Artık kurak bölgelere su götürebiliriz.
Ha, ha, ha. Ha? Bulut kontrolden çıktı.
Ha? Aa!
Aa, karma karışık yağmur derken bunu kastediyorlarmış demek. Pişt, çocuğum, bana oradan iki ekmek kap gel bakayım.
Teyze, çocuk değilim ben, kaç yaşında adamım.
Küçük, küçük. Hadi bir koşu git kap gel.
Yağmurdan kaçarken teyzeye tutulduk.
Al şunu, sen de kalsın. Bu kumanda stabil değil. Ben yenisini yapacağım. Tabii ekmek almaya gitmem lazım önce. Teyze, para üstüne ciklet alayım mı kendime?
Size de bir yanık kokusu geldi mi?
Bence Kadriye'nin diğer yüzünü çevirmemiz lazım Remzi. Bu tarafı çok yanmış.
<laughs> Dur dur dur. Ben biliyorum ne yapacağımı.
Ha? Ay ne oluyor? Remzi ne yaptığını sanıyorsun sen?
Eyvah Remzi, Kadriye şimdiden köpürüyor.
Aha, Emel Bilibilioğlu internete yeni video koymuş. Hemen izlemeliyim.
Ha, Emel Bilibilioğlu'na bayılıyorum. Çünkü aynı benim gibi zeki biri. Bakın kafama vurunca donk donk diye ses çıkarıyor. Kesin onun kafasından boş bir dünk dünk sesi geliyordur.
Bakın kafamdan dink dink sesi geliyor. Neyse, evet arkadaşlar bugün çok çılgınca bir şey yapacağım. Normalde herkes denizde yüzer ama ben sahilde yüzeceğim. Hoppa! Evet arkadaşlar nasıldım? Beğendiyseniz beğenmeyi ve bubili gubili demeyi unutmayın.
Abla gözünü seveyim. Ailecek yemek yiyorduk, mutfağın ortasına daldın. Sal beni gideyim.
Aa!
Gubili gubili. <laughs> Ne oldu Şakir, sevmedin mi videoyu? Bubili gubili demedin.
Keşke tatile gitsek.
E oğlum tatildeyiz ya işte.
Gerçek denizden ve gerçek kumdan kalelerden bahsediyorum. Annemse undan kale yapmış, baksanıza.
Şu kaleyi yapacağıma on tane kek yapardım, aşk olsun. Bak küçük hamur adamlar bile yaptım.
Bu yıl çok masraf yaptık. Şimdilik en iyi çözüm bu. Bak burada üç saattir şu havuzu doldurmak için elimden geleni yapıyorum.
İyi de Remzi, hortumdan su gelmiyor ki.
O da ne?
Dalış antrenmanım süperdi. Denizin dibinden iki vida çıkardım.
Baba mutfak lavabosuna mı daldın sen yine?
Sus bakayım, mutfak lavabosuna dalmışmış.
Havuz doldu galiba. Herkes hazır mı? On, dokuz, ha! Sıfırı bekleyemedim. Anı yaşayacaksın bu hayatta.
Necati ne yaptın sen? Saatlerdir uğraşıyorum.
Havuz bile yok. Böyle tatil olmaz olsun.
Oğlum keyfini çıkarsana. Ne huysuzlandın sen de.
Ben denize gitmek istiyorum.
Sen bana sabır ver.
Sabır kalmadı Remzi. Sabun versem olur mu?
Bir dakika. Benim bir fikrim var. Madem bir tatile gidemiyoruz, tatil bize gelsin.
Nasıl yani?
Emirket abiden öğrendim bir şeyler. Hadi bana yardım edin.
Denize mi gidiyoruz yani? Yaşasın! Bubili gubili!
Bu sefer de üç civata çıkardım. Şansım yaver gidiyor. <laughs>
Başardık!
Hepsi Canan'ın sayesinde. Sonunda denize gidiyoruz.
Hep hareket edebilen bir ev istemiştim.
Harika oldu.
Kumburgaz! Ben de bir şey söyleyeyim dedim.
Aa, bak, çok güzel arabaymış.
Yapmış.
Aa, ne kadar büyük.
Karavan yapmış.
Vay! Şakir ve ailesi evlerini arkalarında taşıyorlar.
Ne varmış bunda? Ben de tam doksan sekiz yıldır evimi sırtımda taşıyorum. Beni de tebrik edin.
Şurada karavanların arasına park edelim.
Yaşasın! Denize geldik.
Tatil başlasın.
Kumda bale yapmaya gidiyorum.
Kumdan kale olmasın o.
Yok yok, anlarsınız şimdi. Hohoy.
Necati koş! Deve buldum.
Aa, deniz ve deve mi? Geliyorum Remzi, geliyorum.
Oo, kumdan kale mi yaptınız?
Kaç yılındayız? Kale mi kaldı? Bu mega Kumköy yaşam şehri.
doksan metrekare daireler, çocuk oyun alanları. Üstelik denize sıfır.
Peki bu kim?
Yaptığımız yaşam şehrini gerçek sandı. İkna edemedik.
Oldukça güvenlikli bir yer burası. Asla inmeyeceğim.
I, a, i, ha, ha, hop, ha, ha.
Hadi Necati. Az kaldı deve güreşinde develeri yeneceğiz.
Bundan sonra da balıklarla yüzme yarışı yapalım. Hop, ho, ho, hoy.
Ha? Deve güreşi mi? Ben dede güreşi sanıyordum.
Seyfi, iner misin artık tepemden?
Abi biraz daha büyük bir karavan kiralasaydın keşke. Çıkamıyorum.
Paramız buna yetti Ercan. Sinirlendirme beni. Oh, Ercan çekil üstümden. Hı? Şuna bak. Devasa bir karavan. Remzilerin evi değil mi bu?
Of! İnanılmaz güzel görünüyor.
Ercan o bizim karavanımız. Şuna bak şuna.
Oo, bu buradaki en değerli karavan olmalı.
<laughs> Benim bir planım var. İçeri gel de anlatayım.
Abi az ittir, sığmak üzereyim.
Oh, çok güzel bir gündü.
Ama çok uykum geldi.
Hadi çocuklar çok geç olmadan yatalım da uykumuzu alalım. Sen gelmiyor musun Necati?
Siz gidin Kadriye. Ben deniz yatağımda yatacağım. Uyurken yıldızları izlemek istiyorum.
Peki tamam, yarın görüşürüz. İyi geceler sana.
Abi biz gitsek artık. Gökyüzündeki yıldızları izlesen bundan sonra.
Hayır, bu akşam deniz yıldızlarını izleyeceğim. Çabuk, komik bir şeyler yapın bana.
Of, nereden çıktı bu adam?
Neyse neyse oyna hadi oyna. Bülü bülü bülü, komik şeyler.
Çiki pap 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 kuş kuş kuş. Neler oluyor? Of, şu sinek bir rahat bırakmadı ki uyuyayım. Arkadaşım niye etrafımda dönüp duruyorsun?
Hey, genetiğimde var, ben ne yapayım?
İyi o zaman beni de sahile kadar atıver. Oh!
Deniz çarşaf gibiymiş bugün. Hadi gidip bakalım.
Ben çok açım. Önce kahvaltı yapalım ama.
Ee, doğru diyorsun. Sucuk geldi.
Sucuk mu söylediniz?
Hayır ama bu kokuyu her yerde tanırım. Hı?
Doğru bildin abi. Sucuk kokusuyum ben.
Kadriye, çocuklar, komşu sucuk yapıyor.
Çok ayıp Remzi. Söylenir mi hiç öyle?
Komşu gelin gelin bize katılın.
Ay bilemedim ki. Yok gelmeyelim, size afiyet olsun.
Hadi naz yapmayın. Hepimize yetecek kadar sucuk var.
Hurra!
Gidelim hadi.
Sucuk, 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 sucuk.
İşte evden çıktılar. Şimdi tam sırası. Bu karavan bizim olacak. <laughs> Çevir, çevir, çevir.
Hmm. Çevir, çevir, çevir yanmasın.
Ha? Baba, ev gidiyor.
Ha? Evimizi kaçırıyorlar.
Yakalayın!
Bunlar Kürşat ve Ercan.
Tamam, şimdi gidebilirim. Durun!
Hua! Yanlış yöne gidiyoruz galiba Sinek kardeş. Evden uzaklaşıyoruz.
Yo, sahile doğru gidiyorum.
Hua! Ev kaçıyor o zaman. Bale dansımı kullanma zamanı geldi. Hadi hayırlı işler. Hubap! Düttürüdüp, darararırıt, düttürüdüdüp. Çıkı çıkı puf puf ette bom.
Abi, bu nasıl yokuş? Bittim ben.
Konuşma da çevir pedalları. Remziler peşimizde.
Çok az kaldı.
İşte pencere orada.
Evin bisikletle bağlantısını sökmemiz lazım.
Çok uzak, yetişemiyorum.
Bir süper kahramanımız olsa çok güzel olurdu.
Düttürüdüp, pa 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 pa. Biri süper kahraman mı çağırdı?
Necati abi.
Dattiridim tut.
Necati abi, deniz yatağının havası iniyor. Acele etmelisin. Bisikletle bağlantımızı sök.
Aa, tamam tamam. Uh.
Ya, uçurum. Oh, son anda kurtulduk.
Sınıf sınıf. Kokla kokla. Oo, bensiz sucuk mu yediniz siz? Bana da kaldı değil mi? Hı?
Necati dur!
Oo, yer çekimsiz ortam gibi oldu. Oo Canan, uzaktan kumandalı oyuncağın mı var? Birazcık oynayayım mı?
Oyunun sırası mı şimdi?
Düşüyoruz.
Son güce getiriyorum. Kontrol etmem lazım.
Amma çok bağırdınız. Ben denize gireceğim biraz. Anneciğim, ne kadar da kibarım.
Kurtulduk.
Yaşasın!
Canan sen harikasın.
Ha, ho, ho, hay.
Necati'nin alarmı açık kaldı.
Hua, hua, hua. Bip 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 bip.
Şimdi evi eski yerine taşıyalım. Bu kadar tatil yeter herhalde.
Öf abi öf. Ben daha büyük karavan istiyorum.
Konuşmayıp işini yapsaydın şimdi o karavan bizimdi. Neyse neyse, şurada başka büyükçe bir karavan var, görüyor musunuz? Hadi gidip alalım onu.
Ha? Bu sıcakta bu ne yağmuru?
Sadece bizim üzerimize yağıyor. Nasıl olur? Hı, neler oluyor?
<laughs> Alın bakalım.
Ay, imdat!